Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere çocukların daha sessiz, sakin olması için gerekli olan işlemi yazıyorum. Sorun çıkartan çocuğunuzun adını, doğum tarihini ve anne ismini buraya yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Ve yirmi yirmi beş gün içinde çocuğun sakinleştiğini göreceksinizdir. Bu işlemi yapmadan, yap, yapmadan önce bana Instagram'dan ulaşın. Ercüment Hocam Instagram kanalından. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye bir bakımınızı yapalım. Belki daha farklı şeyler de çıkabilir. Emin olmak için bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere nasibinizin açılması için gerekli olan işlemi anlatıyorum. Nasibinizi açmak için bu yaptığımız işlem yirmi yirmi beş günlük bir süreçte çevrenizde erkeklerin gözüne ya da kadınların gözüne iyi görünmenizi sağlayacak olan bir işlemdir. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısından çıkartıp evinizin etrafında güzel bir yere gömüyorsunuz. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Üzerinizdeki büyü, muska ne varsa öncelikle bunlara bakalım. Onlarla ilgili de size yol gösterimi yapacağım. Hayatınızdan giden ya da benzeri şeyler varsa bunlarla ilgili de ücretsiz yıldızname bakımında faydalanabilirsiniz. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz arkadaşlar. Ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazmanız yeterli.